Evde bakım maaşı hangi illere yattı, bakım parası ne zaman yatacak ve neden yatmadı sorusuna yanıt aranıyor. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından bakıma muhtaç kimselere bakan vatandaşlara evde bakım parası veriliyor. Evde bakım maaşı sorgulama e-Devlet ekranı ve S M S üzerinden yapılabiliyor. İşte e-Devlet ile evde bakım maaşı yatan iller sorgulama sayfası. Evde bakım maaşı alabilmek için aşağıdaki üç şartın bulunması gerekiyor. bir. Gelir kriterlerinin uygun olması, iki. Bakıma muhtaçlık kriteri, üç. Ağır engelli olduğunu belirten sağlık kurulu raporu. Evde bakım maaşı sorgulama işlemlerinizi e-Devlet üzerinden yapabiliyorsunuz. Devlet dairelerinde yapılan pek çok işlemi online olarak gerçekleştirmemizi sağlayan e-Devlet'in Engelli Evde Bakım Ödeme Bilgileri Sorgulama sayfasından evde bakım aylığı sorgulama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Sisteme kayıtlı olan vatandaşlar, şifreleri ve T C kimlik numaralarıyla sorgulama işlemini yapabiliyor. Evde bakım maaşı bakiye takibi S M S yolu ile de gerçekleştirilebilir. Maaşlarını Ziraat Katılım Bankası aracılığı ile alanlar, cep telefonlarının mesaj bölümüne "bakiye" yazıp dört bin yedi yüz kırk yedi e S M S atarak sorgulamayı gerçekleştirebilirsiniz. Mesaj göndermeniz dahilinde bir S M S ücreti operatörünüz tarafından tahsil edilir. Evde bakım maaşları Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından her ayın on beş ile otuz bir i arasında farklı günlerde farklı şehirlerde ödenmesi bekleniyor. Evde bakım maaşı yatan illeri e-Devlet üzerinden kontrol edebilirsiniz. Sisteme kayıtlı olan vatandaşlar, şifreleri ve T C kimlik numaralarıyla sorgulama işlemini yapabiliyor. Evde bakım maaşı bakiye takibi S M S yolu ile de gerçekleştirilebilir. Maaşlarını Ziraat Katılım Bankası aracılığı ile alanlar, cep telefonlarının mesaj bölümüne "bakiye" yazıp dört bin yedi yüz kırk yedi e S M S atarak sorgulamayı gerçekleştirebilirsiniz. Mesaj göndermeniz dahilinde bir S M S ücreti operatörünüz tarafından tahsil edilir.